Horozoğlu var ya, evlenmiş ya, hani şu şeyde başrol oynayan Nefes. Ne oldu?
Bununla ilgili çok teorim var ama bana sorarsanız yani bunu yapan ya Mossad ya da Amerikan gizli ajanları.
Ben var ya internette bütün alışveriş sitelerinin takipçisiyim ha. Osu olsun, busu olsun. Mesela reklam olmasın X X X.
Ben internette çok teknolojiyi severim. Teknoloji sitelerinde dolaşırım. Ama mesela benim eşim bütün alışveriş sitelerine üye. İşte son moda ayakkabı, etek. Yani.
Geçen kız arkadaşımla buluşmuşum. Tam böyle ince bir mevzuya gireceğim. Telefon çaldı kim? Baldız.
Yani bisikletlerle indik. Böyle ormanın içinden, derinliklerinden. Müthiş bir koy. Böyle taptaze çiçekler, mis gibi hava, keşfedilmemiş bakire. Çok güzel oluyor ya.
Lan aidatı yatırmadım ben ya. Bu ay kaç çekiyor oğlum? otuz? otuz bir?
Pek T V izlemem. Yani izlersen de böyle yabancı diziler falan seyrederim. Böyle klasik belgesel demeyeceğim ama mesela Var mısın yok musun izledim. Var mısın yok musun Adiyan'ı. Var mısın yok musun? Acun. He, Adiyana.
Oğlum arayacak adam arar. Bırak bana anlatma hikayeyi.
Yani fantezi müzik işte o zamanlar e, arabesk müzik yani çok da güzeldi. Mesela en çok sevdiklerimin arasında Atilla Kaya olmasına rağmen mesela Cengiz Kurtoğlu, bir saniye bu tarafta vursam bu sefer. Mesela Cengiz Kurtoğlu liseli. Çok haklısın ya.
İncecik severim ben böyle pizzayı. Böyle çıtır çıtır olacak. Zaten en güzel yapan da pizza.
Yani ırkçı değilim. Şeker de esmer, hatun da sarışın. Yüz bin baloncuk gittim yani.
Yok şimdi bakma benim böyle zayıf olduğuma. Ortaokulda bayağı şişmanmışım.
Yani bizim nesil e, aklı selim, mantıklı, yetişkin. Ne oldu? Aa, teşekkür ederim. Oo, çok sıcak. Anam yandım.
Aslında durum bu kadar vahim. İşte bu kelimelerin hepsini daha da var aslında. Bunların tümünü söylemek yasak. Yasak.